Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün deste seçmeli bir açılım yapıyor olacağız. Çoğu kişi deste seçmeli istemiyor, enerjileri bölmeyi istemiyor. Benim kanalımda özellikle biliyorum. Ama bu aklımdaki kişi değil de daha çok kolektife genel bir yorum olacak. Yani kartlarda ne çıkarsa eğitim anlamında, size gelen mesajlar anlamında ve aşk hayatı anlamında bunları yorumlamak istediğim bir açılım olacak. Çünkü bunu yapmak istedim ve ben kafama ne eserse <laughs> yaparım diyormuşum. Ve sizden deste seçmenizi isteyeceğim, iki deste oluşturup. Ve bunların üstüne bir obje koyacağım. Objelere de enerji yükledim. Yani objelerin de bir anlamı olacak. Seçtiğiniz desteğe göre anlamlarını size anlatacağım diyebilirim. İki kart geldi. Destelerimi oluşturayım. Ve siz de bu sırada odaklanabilirsiniz. Şöyle bir dönemden geçiyoruz. Bazı şeylerin değişmesi gerektiği bir dönem bu. Dolunayların etkisiyle beraber de astrolojik olarak böyle yorumlanabilir. Ama aynı zamanda zor bir yıl, zor bir dönemden geçtik. Özellikle Aralık ayından beri diyebiliriz. Hiç kimsenin hayatında şanslı bir dönem değildi, onu söyleyeyim. Zaten 2020 yılı daha çok devletleri ilgilendiren, hastalıkları ilgilendiren konular üzerine olduğu için insan hayatında da öyle çok büyük etkilere sahip bir yıl olamadı maalesef. Yani bir aşk yılı, bir kariyer yılı olamadı çoğumuz için. Yine vardı istisnalar, onu söyleyeyim. Çok büyük bu süreç içerisinde özellikle çok büyük uyanışlara geçen, kendi hayatında değişim yapan insanlar, özellikle bir değişim yılı diyebiliriz buna o yüzden. Ve şu an enerjiler yavaş yavaş toparlanıyor. Özellikle yeni yıla az bir zaman kalmışken ve zaten çok zor süreçlerden geçtik. Hani bunu dedim bu dönemi atlatırken. Ve ben de o yüzden biraz genel bir açılım yapmak istedim. Bunu 2020 yılına, 2021 yılına kadar bir kere daha yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü genel yorumlar da güzel oluyor. Zaten şu sıralar benden özel okuma alanlarda şey yapıyorlar. Hani sadece ilişki değil, genelde kariyer, hatta ailevi durumlara da bakım alıyorlar. O yüzden kolektifte bunun ihtiyacının olduğunu da hissettiğim için tıpkı size özelmiş gibi niyet ediyorum. Size özel durumların ortaya çıkmasını istiyorum. Hem geçmiş hem güncel enerji de olacak ama gelecek hakkında da yani ne mesajlar alabiliriz, nelere dikkat edebilirsiniz, neleri görebiliriz, bunlara niyet ediyorum. Tamam, destelerimi oluşturdum. Şunları düzelteyim. Ve üstlerine de obje koyacağım. Dediğim gibi objelerin enerjisi var.
Şimdi bir tanesi benim enerjimde, benim taktığım şu sıralar özellikle bir taşlı, ne taşlı olduğunu unuttum. Bileklik. Bunu birinci desteğe koyuyorum ve ikinci desteğin üzerine de bir yüzük koyuyorum. Birinci deste, ikinci deste. Odaklanıp seçebilirsiniz. Ben bileklik koyduğum desteğiyle, yani birinci destemle başlayacağım. İkinci desteği kaldırıyorum. Bu bilekliğin şöyle bir enerjisi vardı. Hayatınızda bir şeylerin gerçekten değiştiğine dair bir enerji veriyor. Yani şu an özellikle kendi içinizde, hele ki ruhsal yolculuk yapıyorsanız ve bunun çok başındaysanız ya da ortalarına gelmişseniz artık aslında korunuyor olduğunuzu söylediğiniz, nasıl desem, korunuyor olduğunuz bir enerji içerisindesiniz. Yani kötü şeyler atlatılmış burada ve bunların olumsuzlukları yavaş yavaş sizden siliniyor. Böyle bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Enerjisi bu şekilde. Hala kendi içinizde atamadığınız durumlar olduğunu görüyorum ama zihnen bunları çok engellemeye başlamışsınız. Bir şeylerin farkındalığı, hani bu yüzden dedim bir ruhsal bir şey var yani onun enerjisinde. Ruhsal anlamda bir şeyleri değiştirmiş özellikle bu yıl sizin için. Bazı farkındalıkların olduğu. Şunları en son açacağım zaten. O yüzden kenara alayım. Haydi bir bakalım. Hava Kralı, yolculuk, değnek onlusu. Sizi şu sıralar özellikle yine geçmişten getirdiğiniz, dedik ya, ruhsal bir yolculuk içerisine zaten girmişsiniz ve özellikle mesela bu yıl içerisinde taşınmalar yaşadığınızı, yer değiştirmeler, işten ayrılmalar, yani bir yer değişimine girdiğinizi ve bu değişimle beraber, bu taşınmayla beraber ya da, ay çok sessiz konuşuyorum <laughs> kusura bakmayın. Bu taşınmayla beraber ya da sizi aslında yoran bir ortamdan kurtulmuş olduğunuzu görüyorum. Ama yine de önünüzü çok görememişsiniz bu dönem içerisinde. Yani özellikle ruhsal yolculuğa girdiğinizde de ve hele ki bu taşınma ya da yer değiştirme olmuşsa kendinizi nasıl söylesem çok yorgun ve bitmiş pozisyonda hissetmişsiniz. Bu çıkıyor. Ama yanınızda her zaman insanlar olmuş, sizi bir yerlere taşıyan insanlar olduğunu görüyorum. Ama hala zihinsel ve duygusal dünyanızda toparlanması gereken konular var. Yani çok yıpratıcı bir dönemden geçilmiş bir kere burada. Her anlamda söyleyeceğim ben bunu. İlişki anlamında bir şeyler ters gitmiş sizin için. Kariyer anlamında da bir şeyler ters gitmiş. Bazı şeyler üst üste geliyor. Hani şey deriz ya, neden hep beni buluyor? Bunu demişsiniz yani oturup bir. Bu anlamda da biraz duygusal ve zihinsel dünyanızın sarsılmış olduğunu söyleyebilirim.
Ama kendinize verdiğiniz bir söz var burada. Yani özellikle güncel durumda bir ilişki istediğiniz, ilişki vermeye yalnız, duygu almaya ve vermeye açık olduğunuz bir dönem içerisinde olduğunuzu görüyorum. Çok da güçlendiğiniz bir döneme giriş yapılmış. Hala güvensizlikleriniz var. Güven kaybınız var ama artık bu güvenin, yani güven sorunlarının özellikle sizde kaybolacağı bir döneme giriş yapıyorsanız, özellikle bir ilişki içerisindeyseniz bu ilişkideki konuları toparlamaya dair adımlar atacaksınız. Bir ilişkiniz yoksa ve ilişki bekliyorsanız mesela size sunulan bir fırsat olacak. Çünkü buna kendinizi açmışsınız. Duygusal dünyanızdaki bazı durumları dengelemeye kendinizi açmışsınız. Yani bir kere kendinize verdiğiniz sözler var. Ve korunuyorsunuz da, bunun da farkındasınız. Bir şeyler kötü gitmesine rağmen pes etmemişsiniz ve yılmamışsınız ama hala yapmanız gereken adımlar varmış gibi gözüküyor. Bunun için fırsatlarınız şu an itibariyle <laughs> yani diyorum. Eylül ayı itibariyle hayatınıza girmeye başlamış. Bu fırsatları kaçırmayın lütfen. Ve gelecekten bahsedelim. Evet, bir uyanış. Bakın gerçekten her şeyi, Aziz kartı bize bilgeliği de temsil eder yani şimdi burada, tamam mı? Her şeyi biraz daha farklı algılayabildiğiniz bir boyut içerisine girdiğiniz bir dönem. Artık bakın ay tanrıçası. Bir şeyleri duru görüyle, salt görüyle görebildiğiniz bir döneme giriş yapılıyor. Ama hala kendinizde sizi bloke eden durumlar var güncel durum içerisinde. Ve bu bir süre daha devam edecek sizde. Özellikle 9. ayda, yani Eylül ayında eskiden getirdiğiniz güvensizliklerin ve sorunların devam edeceğini, bazen uyanış yaşayıp ya da bazı şeyleri fark edip daha sonra kendinizi geri çekecek olacağınızı görüyorum. Ve bir anlamda en kötüsünü bekliyorsunuz. Özellikle bu ilişkiler anlamında. Yani tabii iş anlamı da var ama daha çok ben burada ilişkisel anlamda kötü durumların sizi beklediğini düşünüyorsunuz ve kendinizi çok fazla gazlıyorsunuz. Yani kötü şeyler olacak, benim başıma bunlar gelmeye devam edecek gibi. Şu sıralar rahat uykuda uyuyamayacaksınız. Özellikle Eylül ayı boyunca çok güzel uykular uyuyamayacağınızı söyleyebilirim ama bu dönem özellikle sizin nasıl desem, geleceğinizi şekillendirecek bir dönem. Yani geleceğe yatırım yaptığınız bir dönem. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Duygusal anlamda özellikle sizi tamamlayacak partnerle buluşacağınız ve tanışacağınız, artık bazı geçmişte yaşanılan konuları geride bırakacağınız, özellikle sizi yoran konuları geride bırakacağınız bir dönem. Ve şunu da söyleyeceğim. Bu dönem içerisinde maddi kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Ya da elinize gelen para direkt gitmiş. Yani böyle çok büyük kazançlar elde edememiş olabilirsiniz. Elde etseniz de nasıl elinizde tutacağınızı bilememişsiniz. Ben yoğun enerjide şunu aldım. Parayı elinizde tutmanız gereken bir dönem. Lütfen bunu unutmayın. Gelecek için özellikle şu an çok önemli. Parayı elinizde tutmanız, geleni değerlendirmeniz, çarçur etmemeniz çok önemli.
Ateş sekizlisi, 6. çakra, para kralı. Evet, kesinlikle şunu söyleyeceğim ben size. Şanslı bir döneme giriş yapılıyor burada. Artık geçmiş durumların biraz daha geçmişte yaşadığınız olumsuz durumların, iş değiştirmelerin, para kayıplarının, ilişkisel durumların, yine duygusal anlamda kendinizi dengelemeye çalıştığınız konular olacak. Biraz kendinizi ilişkilere kapatmaya çalışacaksınız. Çünkü her şeyin farkına vardığınız ve aydığınız bir dönem. 6. çakra. Kendi beyninizle, kendi duru görünüzle bakın bağlantıya geçtiğiniz bir dönem. Siz birinci desteği seçenler çok ruhsal bir yolculuğun içerisindesiniz. Çok ruhsal bir şeyler yaşıyorsunuz. Aslında maddiyata kendinizi çok kaptırmamışsınız ama bu da önemli. Şimdi zaman içerisinde depresyona girdiğiniz zamanlar oluyor. Kendinizi üzgün, kırgın ve yorgun hissettiğiniz zamanlar. Şu an özellikle bu videoyu izlediğiniz, yani Eylül ayından itibaren bazı şeyler sizin için çok fazla değişmeye başlayacak. Ateş sekizlisi hızlıca gelişen olaylardan bahsediyor bize. Planladığınız şeyler ilişkisel anlamda ve maddi anlamda çok fazla gecikmiş. Bu durumların bir anda olacağını söylüyor. Özellikle Eylül ayından sonra, Eylül ayındaki 8'li zamanlara dikkat edin. Hayatınızı değiştirecek olaylarla karşılaşacaksınız ve bakış açınız değişecek diyebilirim. Ama şurada şunu söylemek istiyorum. Sizi neler bekliyor ve neler yapmalıyım dediğinizde gerçekten duyguları dengeleme ihtiyacı içerisindesiniz. Evet, bir farkındalık boyutunda olduğunuzu görüyorum. Ama artık bu yorgunluğu geride bırakmanın zamanı gelmiş. Duygu almaya ve vermeye açık bir haldesiniz. Çoğu şeyi de bildiğiniz söyleniyor burada. Ama maddiyatı şu dönem içerisinde elinde tutmanızın çok önemli olduğuna dair bir mesaj aldık, parayı. Kimseyi dinleme, iç sesine güven, melekler seninle, saflık ve sevgi. Geçmişi geçmişte bırak, değil mi? Şu durumu bırakın diye. Yorulduğunuz konuları bırakın, gerçek aşk. Zaten gerçek aşkı aradığınız bir dönemdesiniz. İlahi aşkla bağlantıya geçmek istediğiniz bir dönemdesiniz ve korunmakta olduğunuzu bilin. Çok fazla çevrenizdeki insanları dinlememeniz gerekiyor. Özellikle ilişki anlamında ilişkiyi yaşayacak olan kişi sizsiniz. Kendinizi şimdiye kadar olan süreçte kapattığınızı görüyorum ama sizi neler bekliyor dediğimde öncelikle biraz meditasyon yapmanız gerekiyor. Öncelikle biraz parayı, maddeyi elinizde tutmanız ve bulundurmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Geleceği burada şekillendiren siz misiniz gibi gözüküyor. Çünkü ne dedik? Burası ruhsal bir uyanışa geçmiş bir deste olmuş bir kere. Artık gerçekten bazı şeyleri hissedebildiğiniz, algılayabildiğiniz, bilmiyorum siz de mi tarot bakıyorsunuz ya da meditasyon ya da şifayla mı ilgileniyorsunuz? Sanki böyle bir şey gördüm. Ve bunu biliyorsunuz aslında, geçmişin artık geçmişte kalması gerektiğini. Çünkü bazı şeylerin enerjisi bitmiş ve bu enerjilerin tamamen dönüşeceği ve değişeceği bir dönem içerisindesiniz.
Bir şeyler harika olabilir. Zaten hızlı gelişecek ama sizin elinizde olan durumlardan bahsediyoruz burada. Umarım anlatabilmişimdir. Hikayenizi siz biliyorsunuz. Senaryo kuramadık bu deste için. Kolektife böyle bir mesaj gitmesi gerekiyormuş demek ki. Ben enerjileri hiç zorlamayacağım. Ağzıma geleni söylemek istedim. <laughs> Küfür etmiş gibi. <laughs> Ağzıma geleni. Yani dilime geleni söylemek istedim. Herkesin alması gereken bir mesaj olduğuna inanıyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz tabii ki size kalmış. Ama bana gelen yorumlar bu şekildeydi. İnşallah bir cümlemin bile bir faydası olmuştur. Eğer olduysa bana ne mutlu. Eğer özel açılım almak isterseniz ve kafanıza takılan soru işaretleri varsa mesela benden özel açılım alabilirsiniz <laughs> düşünürseniz. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım dediğim gibi size faydalı olabilmişimdir. Ve eğer bana rezone olduysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Şifa olsun. İnşallah güzellikler sizi bulsun. Kendinize iyi bakın. Ve ikinci desteğe geçelim. Birinci destenin mesajları çok ilginçti. Bir yolculuğa çıkılmış birinci desteğiyle. Bunları söylemeyi ben de bilmiyordum. Daha farklı şeyler görürüm diyordum ama demek ki vermemiz gereken mesajlar bunlardan ibaretmiş. Ve ikinci deste. Hoş geldiniz sevgili ikinci deste, yani yüzüğü seçenler. Bu yüzüğün enerjisi şöyle bir enerjiydi. Değer verdiğiniz bir insanla ve değer verdiğiniz bir konuyla ilgili. Bu değer verdiğiniz kişi siz de olabilirsiniz ama geçmişten gelen bir şeyler olduğunu görüyorum ben bu enerjide özellikle. Çocuklukla ilgili ya da aileyle ilgili ya da bir aşk da olabilir bu ama geçmişin size bıraktığı güzel bir hatıradan bahsediyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Güzel bir şeyi düşündüğünüz, bir yerlerde takılı kaldığınız ama bu takılı kalmanın size mutluluk vermesinden ve sizin için sadece değerli insanlara mesela değerli insanlarla iletişime geçiyorsunuz bu desteği seçenler. Önemsiz olan insanlarla çok da sanki yüz göz olmuyorsunuz ve kaçıyorsunuz onlardan. Şu dönem içerisinde değer yargılarının, bakın ne kadar çok değer dedik, değer yargılarının farkına vardığınız, belki kendi değerinizin farkına vardığınız ya da aile içinde ya da bir insanın değerine vardığınız bir süreç ve sizin de kendi değerinizin anlaşılacağı bir süreç. Böyle bir enerji geldi buradan bize. Ve şöyle bir devam edelim. Birinci deste çok ilginçti. Tamamen ruhsal boyutlu, ruhsal temalı mesajlar aldık birinci desteden. Ve ikinci desteği de şöyle bir açalım bakalım. Hem geçmiş hem şimdiki zaman hem bize iletilen mesajlar, neler yapılmalı.
Toprak beşlisi, çiçeklenen bolluk. Değnek prensi size şöyle bir şey, ilişki dünyasında özellikle fırsatlar sunulmuş ve iş hayatında da fırsatlar sunulmuş. Güzel bir zaman, güzel bir dönem içerisinden geçmişsiniz. Evet, ayağınızın taşa takıldığı noktalar olmuş ama özellikle Eylül ayı itibariyle şu andan itibaren çok fazla şey değişmeye başlamış hayatınızda. Bilmem farkında mısınız? Lütfen buradaki 3 sayısına dikkat. 3 Eylül Eylül'ün üçlü günlerinde hayatınızı değiştirecek önemli bir olay sizi bekliyor. Özellikle iş hayatında olabilir. Para konusunda evet endişeler duyduğunuz zamanlar var. Ama burada başkalarından yardım almanız, insanlarla iç içe olmanız gerektiği söyleniyor bize. Ve bir süredir belirsiz bir serbest meslek içerisinde olabilirsiniz. Bu yüzden endişeleniyor olabilirsiniz ama bir şeyler bolluğa gelecek. Size gelen bir fırsat var. Ya bir insanın getirdiği bir fırsat. Hani değer dedik ya. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bir değerlenme dönemi, değerlendirme dönemi ve özellikle maddi anlamda size iyi gelecek bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Yani geçmişten baktığımda da fırsatlarınız olmuş ama bunlar biraz kaçırılmış, görülmemiş ya da değerlendirilmiş. Daha sonra negatife dönmüş. Ama bu para anlamında özellikle bolluk size tekrar geri dönüş getiriyor diyebilirim şu sıra. Hava onlusu, sabır, kılıç sekizisi. Bakın uzun zamandır bir konuda çok fazla sabrettiğinizi ve zamanının gelmesini beklediğinizi görüyorum. Aslında canınıza tak eden bir nokta yani bu. Yani sabır göstermişsiniz. Sabır enerjisi evet gözüküyor ama canınıza tak etmiş bir yerde. Hadi artık gelsin çünkü bu duruma hiç el atamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aslında birazcık şöyle söyleyeyim ben size. Zor bir durumdan geçilmiş. Değişmeniz gereken bir dönem bu. Artık bazı şeyleri durdurmanız gereken bir dönem. Çünkü her şey yoluna girecek ama siz çok karamsar bakıyorsunuz. Yani gözlerinizi kapatmışsınız ve çok fazla engeller koyuyorsunuz kendinize. Sadece sabrediyorsunuz ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir bağımlılıktan kurtuluyorsunuz burada. Sizi bağlayan, elinizi kolunuzu bağlayan, sabır ettiğiniz konunun sonu geliyor. Sizin için hayırlı olacak. Çok zor bir durummuş bu. Artık her neyle ilgiliyse siz bu durumu biliyorsunuz. Bu durumdan ben bir şey yapamıyorum deseniz de öncelikle yoluna girecek diye umup böyle kabul edip böyle almanız gerekiyor. Çünkü bu dönem içerisinde özellikle şu sizin sabrettiğiniz konu her neyse bu bir sonuca bağlanacak. Bunun mesajını aldık diyebilirim. Havası, 7. çakra, araba. Bakın yeni bir kere ilahi bağlantıyla bir bağlantı. Artık hayal gücünüzün çalıştığı, kendiniz için değişimlere gireceğiniz bir dönem. Yeni bir yönde hareket edeceğinizi görüyorum. Hatta yeni bir fikir oluşacak sizde. Özellikle şu elinizi kolunuzu bağlayan durumla ilgili olabilir. Yeni bir fikir oluşacak ve zorlu bir başlangıç olacak bu. Evet ama önceki dönem artık kapanıyor. Bir şeylere yeniden başlanıyor diyebilirim.
Olumsuz bir şey yaşamışsınız. Bu durumdaki gerçeği görememişsiniz. Hatta bu durum daha çok sizin belki Allah'a isyan etmenize sebep olmuş. Belki sizin kendinizle olan bağınızın kopmasına sebep olmuş. Ama yavaş yavaş ben buraya yön verecek olacağınızı görüyorum. Sizin için fırsatlar açılacak. Yani hava aslında bize bir fırsatı, bir şansı da temsil eder. Sunulan bir fırsat olacak. Özellikle yeni bir fikirle beraber nasıl desem, hani size bir ilham, artık ilahla bağlantıya geçtiğiniz, hayal gücünüzü kullandığınız ve bazı durumların içinden çıkacağınız bir durum gözüküyor diyebiliriz. Hava Kraliçesi, eylem. Evet, bakın eliniz kolunuz bağlıydı. Şu an o durumlardan çıkılıyor. Bir karar verme ihtiyacı içerisine gireceksiniz özellikle burada. Ya bir kere çok zeki insanlar olduğunuz gözüküyor ikinci desteği seçenler. Yani mantıklı alınacak bir karar olduğunu görüyorum. Ve artık çevrenizde size olumsuz gelen, enerjinizi düşüren durumlar ve olaylardan ve bir bağımlılık varsa, özellikle uyuşturucu, alkol ve sizi kötü etkiliyorsa ya da bir insana bir bağımlılık ya da bir iş yerine bir bağımlılık da olabilir ya da bir duyguya, korkuya mesela bir bağımlılık. Bunlardan kurtulup gerçekten bu zor durumdaki gerçek olan durumu görüp bir harekete geçeceğinizi, özellikle bakın yine maddi anlamda fırsatlar yakalıyor olacağınızı görüyorum ben burada. Yani sizin atacağınız adımlarla olacak bu. Siz yeni bir yöne girmeye karar vereceksiniz eliniz kolunuz bağlıyken. Bu o kadar zor değilmiş ya deyip 17 rakamına burada dikkat çekmek istiyorum. Eylül ve Ekim 17 arasına lütfen dikkat edin. Burada size yeni bir fikir, somut bir şey, hayatınızı değiştirecek bir şey gelecek ve çevrenizdeki çoğu insandan ya da çoğu durumdan ya da belki de işte dediğim gibi uyuşturucudan kurtulduğunuz bir evre olacak. Yani kesinlikle hareket etmeye başladığınız ve bir şeylerin hızlandığı bir zamana giriş yapılıyor burada. Ben genelde burayı para temelli, maddi temelli gördüm, onu söyleyeyim. Ama sizi tutan, mesela bu konuyu siz biliyorsunuz, bir ilişkiyse de buraya yeni bir şeyler geliyor, yeni bir hareketlenme geliyor, özellikle bir fırsat geliyor diyebilirim. Çaba göster, ilişkini kurtar. Romantizm. Onu kendine aşık et. Nişanlanma. Bakın evet, burası bir evlilik teklifi de alabilir özellikle. Mesela aklınızda bir ilişki varsa bir eylem gerçekleşecek dedik. Burada bu deste için şöyle bir şey söylüyorum. Maddi ve manevi olarak bir şeylerin değiştiği bir dönem. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada çaba göster, ilişkini kurtar, sadece biten ilişkileri kurtarmak anlamına da geliyor. Evet, ama kolektifte şimdi bu farklılık gösterecek. Kendi aşk hayatınızı kurtarmakla ilgili bir durumdan da bahsediyor bize. Özellikle kararsız kaldıysanız, bir ilişkiyi bitirmek isteyip yapamıyorsanız bunu bitirmeniz gerekiyor. Ama tekrar ya da bir insanla olmak istiyorsanız yine çaba. Hani anladın mı? Anladınız mı? <laughs> Anladın mı diyor. Anladınız mı? Senaryodan senaryoya değişiyor. Kafanıza bu ilişkinin bitmesini koyduysanız onu bitir diyor.
Kafanızda bu ilişkinin başlamasını koyduysanız bunun için çaba göster. Yani aslında kendin için çaba göster. Çünkü bir romantizm, bir aşk enerjisinin yükseldiği bir durum söz konusu. Özellikle nişanlanma ya da evlilik düşünenler varsa artık ilişkilerinde daha güzel bir boyuta geçildiği, hatta bir evlilik teklifinin gelebileceği bir dönem söz konusu olacak. Burada gerçekten sizin için bir dönem sonlanmış ve yeni bir dönem açılıyor diyebilirim. Ben özellikle sanki şöyle bir şey hissettim. Bunu da söyleyeyim. Artık bir tarafı bitirip çaba gösterilmesi gereken kendi aşk hayatınızda konular var. Çünkü sizi mutlu edecek olan bu kaderinizdeki insanla tanışmış olabilirsiniz. Bu insanla gerçekten çaba gösterilmesi gereken aranızda durumlar var ve belki çok yeni biri olabilir. Yani onu kendine aşık et diyor kartım. Ve bu anlamda bir şeyler çok fazla değişecek. Yani hayatınıza hem maddi anlamda hem de ilişkisel anlamda bir değişim geldiğini söyleyebilirim sevgili ikinci deste. Özellikle şu sıralardan bahsediyorum. Genel olarak baktığımızda tarot yorumunuz böyleydi. Bu şekilde yorumladım. Umarım bir cümlemin bile size bir faydası olmuştur. Eğer olduysa ne mutlu bana. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ve rezone olduysak bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.